Arkadaşlar. Tekrar Dudu'yu sizinle paylaşmak istiyorum. Dudu hemen hemen bir buçuk aydır ki bizimle. Ee, ben hamile sandım. Ama Dudu on beş gün sonra kızgınlığa girdi. Ee, bize geldiğinde de karnı çok büyüktü, karnı küçüldü. Yani bilmiyorum niye karnı şiş gibiydi. O yüzden hamile sandım. Ama Duygu, e, Dudu iki seferdir ki e, şey kızgınlığa girdi. Biz de e, kısırlaştıracağız herhalde. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Dudu çok tatlı. Çok da yalamaz, yalamaz, yalamaz. Anneciğim, kuşum. İşte böyle arkadaşlar. E, Nero'yla Turşu'yla da yavaş yavaş birbirlerine alışıyorlar. Bebeğim benim, güzel kızım benim. Alıştı, alıştı. Öbür, öbürleri de alıştılar. Nero, Turşu. Bayağı bir alıştı. Yani Turşu daha yakın, yakınlaşınca biraz tıslıyor ama Nero tamamen alıştı. Şey, Dudu da ilk geldiğinde Nero'yu hiç sevmedi. Daha çok e, Turşu'ya yanaştı ama Turşu hiç kendisine yanaştırmıyor. Daha halen de yanaştırmıyor. Biraz e, eskisi gibi Turşu hırçın değil ama sırf böyle yanına gelince kokluyor. Hafiften bir tıslıyor. Daha önce öyle değildi. Hiç yanına da yaklaştırmıyordu. Ama şimdi benim kızım çok akıllı. Uy, benim papatyam benim. Uy. Arkadaşlar iki oğlum vardı. Şimdi bir de kızım oldu. Ee, sahiplendirebilirsek sahiplendirmeye çalışacağız. Ama şey bulamazsak da e, benim kızım olacak. E, iki oğlumun arasına da çok yakıştı. Kız evlat. Uy, ponçiğim benim. Güzel kızım benim. Dudu. Dudu. Aa, kızgınlığa girince arkadaşlar bir hafta bizi uyutmadı. Hele de geceleri çok hırçın, hırçınlaştı. Hırçınlaştı dedim. Ya sürekli kucağımıza gelmek istedi. Bağırdı, çağırdı. Bir de eve çok güzel uyum sağladı ama çelik kapıyı açtığımızdan birden fırlıyor. İki sefer e, kaçma, e, kaçmaya çalıştı. E, gidip aldık geldik. Böyle ama çok tatlı, çok minnoş. Üf, uy, bal kızım benim, bal kızım benim. Minnoş. Duduş. Uykucu uykucu. Gece uyumuyor. Sabah da kalkmıyor. Benim annem. Toşunum. Toşunum.
Bal kızım bak sinirleniyor bak bak. Aşkım benim uykun mu çok? Balım benim. <laughs> Çok tatlı çok çok çok. Benim bal kızım. Bal kızım. Böyle arkadaşlar işte sizi haberdar etmek istedim. Daha Duduş, ismini de Dudu koyduk. Duduş da yanımızda, evimizde. Evimizin kapısını açtık Duduş'a. Böyle e, Allah izin verirse e, kısırlaştıracağız. Sahiplendirebilirsek de sahiplendirmek istiyoruz. Böyle yavrum. Sarı kızım benim. Sarı papatyam benim. Şarap papacığım, şarap papacığım. Sen gece beni uyutmuyorsun ya, şimdi de ben seni uyutmayacağım. Kalk hadi. Prenses kızım. <laughs> Bal kızım. Minnoşum. Ay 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 ay. Bak bak bak. Ay niye bırak? Bırak bal kızım bırak. <laughs> İşte benim sarı kızım, sarı papatyam böyle. Dur anneciğim, dur. Dur. Dur dur dur. Duduş dur hadi. Dur annem. Böyle şunun güzelliğine baksanız. Nasıl tatlı, nasıl güzel. Nasıl güzel bir kız. Bal kızım, şirin kızım. Papatyam, annem. Uyuyordu. Ama gece de sen beni uyutmuyorsun Dudu. Bal kızım benim. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.